Selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Erdemli Karyağdı'dayız. Bugün yirmi Ocak Çarşamba. Burada çiçeklenme ne zaman başladı?
Burada çiçeklenme üç Ocak'ta başladı. İlk çiçeği üç Ocak'ta gördük.
üç Ocak'ta başladı. İlk çiçek üç Ocak. Şu an arılar dölleme yapıyor. Burada Wormy Solucan Gübresi destekli bir besleme programı uygulandı değil mi geçen sene? Tavsiyelerimize vesaire falan doydular. Çok hafif. Şunlar monilya değil mi? Çok hafif monilya riski var. O da güneş almayan dallarda, hava alan, yani meyve gözü kaliteli olan yerlerde hem çiçek gür hem de şöyle aşağı yukarı dolu dolu. Şöyle bakın, bir yıllık meyve sürgün üzerinde hemen hemen. Tabi biraz da burada şey önemli. Yaz budamasının yapılıp şu gözün e, fotosentez yapabilmesi önemli. Yani şöyle bakın. Gözler böyle. Şöyle bir gezelim mi serayı?
Gezelim. Yukarı doğru gidelim.
Olur, fark etmez. Kenardan mı gidelim? Kaç dekar sera burası?
Abi burası dokuz yüz metrekare.
dokuz yüz metrekare. Kaç kök var içeride?
Kaç kök vardı baba burada?
Sağlam bir kök var.
yüz kök. Biraz sık dikim.
Evet.
Havalandırmaya dikkat etmeniz lazım. Şimdi bunun bir avantajı çağlı olarak toplandığı için şunlar tozlayıcılar mı?
Hı hı. Papaz bunlar.
Evet.
Papaz diyorlar buna.
Evet.
O dökülen çiçekler de monilya değil de sanki abi şey ağaç çiçek fazla da kendisi mi seyreltiyor artık?
O kuruyanlar monilya. Yok yok yok, dökülen değil, o kuruyan. Başında kuruyan var ya. O monilya çok yok.
dört beş gün yağışlı gitti.
Çok yok. Nemde yayılır. Zaten bir ilaçlama yapmışsınız monilyaya. Şunlar meyveye dönen gözler.
Dökme var mı?
Ya şu an sapları kuvvetli.
Şurada daha net gözüküyor.
Var mı orada? Evet. Şunlar ilk meyveler.
Şurada bak abi. Şurada meyve direkt mercimek boyutunda.
Dur onu da çekeriz.
Nohut gibi de döküyor bunu ya.
Döker. Döker.
Bana bak.
Fazlası, fazlasını da.
Şimdi o yeterince kalsiyuma ulaşamazsa döker.
Ya bizim,
Odaklama yapmıyor. Şöyle yapsak. Evet.
bizim için şimdiye kadar zor, kolay. Bundan sonra zor bunu. O yüzden
Şimdi çiçeklenme performansı iyi. Döl tutumu, arıların çalışması vesaire de iyi olur. Bundan sonraki beslemeyi yaparsanız.
ya işte bundan sonra zor bizim için yani. Tutturmak bunu zor.
Şimdi erkencilik para demek. Tuttuğu meyveyi başında tutabilirseniz, az stres yaşatırsanız daha iyi performans gösterir. Bak şimdi hafif yollu gözlerde çinko eksikliği var. Zaten geçen seneki gözlerde de bazen görünüyor. Tabi burası güneş almayan bir bölge. Şöyle ortalara gelelim. Şu boğum aralarındaki farklılıklar, sıklaşmalar genel olarak şey değil. Hani hafif bir çinko eksikliği yaşanmış. Bu iki türlü olur. Ya fosforu fazla vermişsindir Demiri manganı fazla vermişsindir. Çinko azalmıştır. Ya da çinkoyu az vermişsindir. İkisinden biri yani. Tek çinko eksikliği şudur diyemezsin. Şu yapraklar demirini alırsa biraz rengi düzelir. Yani kökü tabi çalışacak, ısınacak. Bunlar şeker üretecek, köke gönderecek. Kökte yeterli demir rezervi varsa şu aradaki klorozları falan kapatacak. Ama hafif yollu çinko emarları var. Yapraktan falan desteklersin. Kökünden de vermişsin zaten. Çinkolu fosforlu gübrelemeni. Hafif yollu taban gübresi de atmışsın, azotlu potasyumlu.
Tavuk sadı, tavuk sadını koyduk.
Çinko. O biraz tuzlu olur. Ee, kaç kilo koydunuz?
Çok fazla değil. Yani buraya bir traktör koyamadık. Yani bir traktör bir traktör değil ki.
Çok. Yani beş yüz kiloyu geçmemeniz lazım bir dönüme. üç yüz kiloyu.
Ya bir traktör değil ki. Bir traktörü seraya koyduk, karşıya koyduk, şuraya.
İşte tuzlu. Tuzlu yani tuzluluk yapar.
Yok.
Onu yüz kilo yüz kilo her sene verin daha iyi olur yani.
Hani bu da tahminen yirmi çuval civarında gitmiştir.
Birden toplu uygulamayın.
Yani.
İşte biraz tuzlu olmuş. Onun tuzluluğu sekiz civarında. Hmm. Yani sen bildiğin amonyum sülfatı üreyi atmışsın gibi tuzluluğu var yani. Yani tam öyle değil de izah etmek için söylüyorum yani. Yani performanslar böyle. Şimdi meyve tutumundan sonra ikinci bir monilya ilacı yapılacak buraya, değil mi?
Hı hı.
Çiçeklenme yüzde seksen, seksen beş doksan civarı olduğunda. Sonra arkasından yaprak beslemesiyle bu çiçek saplarını kalınlaştırma, üstündekilerini tutma vesaire yapacağız. Zaten şimdi şu dala baktığımızda şu dalın üzerinde bir çiçek say.
yüz elliden fazla çiçek var.
Yani şimdi bunun hepsini tutsa zaten burada yani on gram gelse bir buçuk kilo meyve yapar. Bu ağacın beş yüz kilo canerik vermesi lazım. Böyle bir matematik yok zaten.
Yani
Buradan illaki bir seyretme yapacak.
Biz üç kilo.
Ama bu e, ticari eşiğin altına düşmesin diye yapraktan bu sarılıkları vesaire falan gidermeye başlayacağız performansı gösterince.
Biz ağaç başı beş kilo bizim için mükemmel abi, yeterli. Erken olsun.
Abi erken olacak zaten. Ağaç başı elli kilo da erken olabilir. Zaten sen bu e, caneriğini çağlayken topluyorsun. Yani bunda erkencilik diye bir şey söz konusu değil. İrileşme, ağacın enerjisi, erken çiçek alıp erken yol alma. Bunlar önemli.
zaten çok
Hatta şeyi bile mi beklemiyorlar Harun abi. Böyle büyümesini bile mi beklemiyor? Bilya, bilya gibiyken direkt topluyorlar
Tabi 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 tabi. Bilye gibi iken alınır.
ya fazla
yani.
Aynen.
büyümeyince ağacı da fazla yormuyor yani.
Ya şimdi altının kum kadarı, elmasın boncuk kadarı diye bir şey yok. Değerli olan şey küçükse de değerli. Bir an önce hasetmeye çalışıyorsunuz.
Doğru.
Toplu mu satıyorsunuz burayı? Kabala.
Genelde kabalı sattık ama bu sene bir değişik bir şey deneyeceğiz abi.
Tamam. Nasip. Kabala da satabilirsiniz. Ne beşe, beğenirseniz öyle yapın.
Nasıl bu sene bir anlaşmaya bağlı.
Ya şimdi meyveyi bir görelim. Zaten meyve görülmeden satılmaz.
Allah kaza bela vermesin inşallah.
He.
Yani doğru uygulamalar geçen sene yapılmış. Bak mesela şu dala bak. Gayet kuvvetli. Meyveler salkım salkım. Şimdi burada serada olduğu için e, stres koşulları oluşuyor. İşte çiçeği erkene çekmek için uygulamalar falan yapılıyor.
Tabii.
Bu stres koşulları ağacın e, meyve silkmesini vesaire falan çoğaltıyor. Örtü altı erikler de hani tutturamama, kapnodis problemleri vesaire. Şimdi polen kalitesine bakın. Arı cayır cayır çalışıyor.
Böyle çok güzel şey.
Yani şu ağacın üzerinde yani nereden baksan yirmi tane arı var şu an bir ağaçta. Şimdi geçen sene sıkıntı yemiş muhtemelen, yani kurumaya doğru giden bir ağaç değil mi bu? Geçen sene.
Yok. Geçen
Yok.
Aşağı yukarı.
sene aşırı, aşırı verdi.
Olabilir. Yani zayıf düşmüş ağaç.
Bak oğlum.
Şöyle bakın. Geriye doğru gözlerde patlamalar. Ana gövde üzerinden. Bu
Harun, Harun Bey bir şey hatırlatayım. Biz burada bir kırmızı örümcek buna musallat oldu.
evet.
Biz ne kadar mücadele yaptıysak kurtaramadık.
Evet belli.
Bu gözler yorulmadan değil. Kırmızı örümcekten oldu bu. Yani
Pasta yapmış aynı zamanda. Kırmızı örümceğin yaptığı yer.
Hmm.
biz bu sene en az on kez müdahale yaptık buna.
Aynen abi.
Ya bu pasa e, Ağustos'tan sonra Eylül gibi bitki yorulduğu zaman erikler genelde bu bölgede pas yapıyor. Nemli havanın kurağa geçmesi, topraktaki tavuğun çekilmesiyle beraber orada he yani orada şey genelde atıyorlar.
Bir de çok sıcak gitti abi yaz.
Flint gibi, mankozep gibi uygulamalar yapıyorlar yani.
Bu sene ağacın yorgunluğu doğal yani.
Evet.
Bu sene öyle bir sıcak oldu ki abi, yani bu ağaçların yediği stres yok mu?
Şimdi bu ağaç soğuklama da almadı.
Almadı.
Tabii tabii bu sene tabii.
beş, bu ağaç beş saat soğuklama almadı.
Tabii tabii.
Ben meteorolojiyi takip ettim. Aralığın otuz birine kadar Erdemli'nin aldığı soğuklama saati on. Bu ağaç beş yüz saat.
İşte yaprak beslemesine ve toprak beslemesine dikkat ederseniz buranın performansını da kontrol ederiz. Baya baya toparlar kendini. Yani polen kalitesi fena değil bak. Yani yoksa arılar ilgi, ilgi göstermezdi yani.
O da tek yapacağımız dökülmeme için. Dökmeme için önemli. Bize önereceğiniz o.
İşte meyve tutumu oluyor.
Önereceğiniz.
Erken açanlar tutmuş. Yapraklar fena değil. Hafif yollu dediğim gibi çinko
Yani tuttum ama tuttum diye onu, onu dökmeyeceğim diye kaydı yok.
alarm veriyor.
Ondan sonra döküyor zaten.
Tamam işte o dökmesin diye enerjisini yükseltmek için hem yaprak hem toprak doğru uygulamalar yapmak gerekiyor. Yani
Yani bundan önce kolaydı. Bundan sonrası zor bunun.
evet. Erkenci olması iyi bir şey. İstenilen bir şey. Arıların çalışması istenilen bir şey. Çok fazla monilya kaynaklı kuruma yok. O da iyi bir şey yani. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yani şöyle çiçeklenme performansı böyle.
Wormy destekli bir besleme programı. Bak mesela şu, şu ağaca bak. Oradaki klorozlar vesaireler yok. Ama yine yaprak ayaları küçük. Yani geçen sene gözlerin çinko noksanlığı ya da fosfor fazlalığı çektiğinin işaretidir o.
Bu şeyden olabilir Harun abi. Ben geçen sene meyve beyaz beyaz oldu.
Evet.
Mangan eksikliğinden dolayı döküldü ya.
Evet.
Ben bu sene manganı yüksek tutmak için biraz fazla verdiğim için o çinkoyu baskıladı herhalde.
Çok mu verdin? Önemli olan dengede tutmak. Birinden birine vermek değil. Bu da şeyin işareti zaten. Besin elementi eksikliğinde bitki stres yapar.
Hı hı.
Verimi azaltır, hastalanır vesaire. Besin elementi eksikliğine de verdiğin bir besin elementinin fazlalığı neden olur.
Doğru.
Sen fosforu demiri fazla verirsin, çinko eksik olur. Fosforu demiri çinkoyu fazla verirsin, mangan eksik olur. Fosforu manganı çinkoyu fazla verirsin, demir eksik olur. Fosforu fazla verirsin, tüm mikroelementler eksik olur.
Doğru.
Önemli olan burada dengede tutmak. Yani aracın Ferrari olabilir. Radyatöründe su olacak. Şanzımanında şanzıman yağı, hidrolik pompasında hidrolik fren yağı ve biconu da eksik olmayacak. Yoksa basıp üç yüzde değil altmışa geçemezsin, takla atarsın.
Doğru.
Hani bir tekerlekte, her tekerlekte bir bicon olsun diyemezsin. Bicon tanesi kaç lira diyemezsin yani. bir milyon liralık arabanın on liralık biconu muymuş mevzu diyemezsin yani. Hepsinin önemi var. Yani dolayısıyla yeterli ve dengede olması en mühim kriter. Şimdi buranın performansını da takip edeceğiz. Vaktimiz olursa, yolumuz düşerse. Şimdilik bu kadar. Var mı söylemek istediğim şey?
Yok abi, inşallah hayırlı bir yıl olur.
Yani geçen sene Wormy kullandınız.
Ben iki yıldır düzenli kullanıyorum.
Evet. İkinci yıla girdin yani.
Ben sadece burada değil, sebzelerime olsun, şeyler de olsun.
Evet. Evet. Gayet de memnunsun halinden.
Memnunum. Doğru.
Evet. Eyvallah.
Başka, daha öncesinden başka solucan gübreleri de kullandım.
Ya şimdi her amino asit aynı değil.
Doğru.
Her hümik asit aynı değil. Her on altı sekiz yirmi dört aynı değil.
Doğru.
Dolayısıyla hepsinin bir kendince kalitesi var. Herkese teşekkürler, iyi günler.